Her zaman savaşmayı bana mı bırakacaksın?
Bak, sen olmayı dilemediğin bir gün bile geçmiyor. O derinin altında dönüp duran o donanımlı, ıslak, gerizekalı, saçma sapan sef mutasyon saçmalığına rağmen bunu kabul ederdim.
Hadi.
Sel beni buraya aylarca hapsetti. Bu bokun ne kadar ileri götürdüklerini hiç bilmiyordum. Beni de şu şeylerden birinin içine koymaları an meselesi olacaktı. Çünkü nano giysi de bu değil mi? Sef dışı.
Aç onu. Sizi katil sel piçleri. Bunu mutlaka size ödeteceğim pislikler! Hangi cehennemdesiniz?
Psycho.
Eğer bunu yapan sel piçini bulabilsem onu öldürürdüm. Hadi. Bu kadar. Claire, kapıyı aç.
Bekle.
İyi misin?
Evet.
İçeride misin?
Evet. Yarıda. Uzak sensör kalibrasyonu. Hafif gecikme var. Deaktive ediliyor. İçerideyiz.
Kilitlendi.
Otur dostum.
Bundan emin olmamız gerek. Giysinin kilidini açmak, güvenlik mühürlerini kırmak ve nanitleri yeniden yerleştirmek anlamına gelir. Sef teknolojisiyle birleştiyse neye dönüşeceği hiç belli olmaz.
Bunu halledebilirsin değil mi patron?
Yap şunu.
Bellek kurtarma sistemlerine erişiyorum.
Ayrıştırılıyor.
Her zaman bir risk vardı. Doğanda temel bir değişiklik.
Tetikledik. Ancak teknolojik üstünlüğe sahip bir düşmanı yenmek için onlara dönüşmek zorundaydık. Dönüşmek zorundaydık. Dopamin alıcılarına engelleyiciler yerleştirdik. Yani zihnin korunacak. Bunlar olmadan kovan zihnine maruz kalırsan tükenirsin.
Şimdi Tamam, şimdi onu çıkaralım. Dopamin engelleyiciler temizlendi. Kritik nörolojik değişiklikleri kaydediyorum. Şimdi Seth'le net bir bağlantı yapmayı başarabilir.
Bu da ne?
Michael, yapmamalısın.
Neden olmasın?
Yardım olmayacak. Tamamlıyoruz. Nano giysi bundan sonra tamamen kaldırılır. Özne sekiz A. Komutan Michael Skies hala optimal seviyeye yakın biçimde işlev görüyor. Ama hızlanmış bozulma görülmesi mümkündür.
Sen... Bunu bana sen yaptın.
Michael, lütfen beni dinle. Bunun sebebi sensin. Yani demek istediğim senin yüzünden Cell'le savaşıyorum.
O yüzden mi ilgilendin? Ya da ilgilenir gibi yapıyordun, o yüzden mi? Kendi suçluluğun yüzünden mi?
Başka bir seçeneğim yoktu Michael. Cell programı yüzünden borç içindeydik. Nasıl olduğunu biliyorsun. Bunu yapmaya zorlandım. Bütün o insanlara. Her gün, her gün çığlıklarını dinlemek zorunda kaldım. Ne yaptığımı biliyorum. İnan bana biliyorum. Ve bunu yaşadığım sürece her Allah'ın günü içimde taşımak zorunda kalacağım. Michael!
Ve kötü hissetmek her şeyi hallediyor, değil mi? Eğer o kadar üzgünsen Claire, bunu böyle mi öğrenmem gerekiyordu? Neden açıkça söylemedin seni yalancı lanet?
Psycho, dinle beni. Nasıl işlediğini biliyorsun ve başka bir seçeneği olmadığını da biliyorsun. O gerekeni yaptı.
Seçeneğin yok muydu? Sadece onun söylediğini yapmak, sadece emirleri uygulamak. Bu sözler kimi hatırlatıyor Prophet? Sana bir şey söyleyeceğim. Senin hakkında haklıydı. Lanet bir makine olabilirsin çünkü artık insan olmadığın kesin. Yani başından da bunda çok iyi değildin ama tanrım şimdiki haline bir baksana. O maskenin altına kimin yüzünü takıyorsun bugünlerde Prophet? Artık bir yüzün bile var mı ki acaba?
Hepimiz fedakarlıklar yapmak zorunda kaldık.
Seçeneğin vardı dostum. Herkesin bir seçeneği vardır.
Sana bilmen gereken her şeyi söyledim.
Bunları hatırlıyor musun?
Emrindeki bütün adamlar sen sadece emirleri uyguladığın için öldüler. Başka seçeneğin olmadığı için. Aynen onun gibi.
Psycho.
Hayır dostum. İyisi mi sen şu giysini al git ve kendi savaşında savaş. Heh. Her zamanki gibi.
Michael. Bekle.
Hayır, Claire. Haklı. Bırak gitsin.